Nazlı dördüncü bölüm. Bir de size bir şey soracağım. Bunun neden böyle hiçbir şey yok? Bunun nedenini bilen var mı acaba? Ana, lan, ama ben gidince neden eşyalarda bir şey yoktu? Ay çok üzüldüm arkadaşlar. Bakın. Bak yukarıya çıkıyorum. Bakın. Yukarı çıkıyorum, hiçbir şey yok. Aşağı iniyorum. Hepsi burada yani. Hepsi, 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 hepsi. Neyse o zaman filmimize devam edelim. Nazlı, Nazlı uyan, Nazlı uyan, Nazlı ne olur uyan. Gel şuraya. Kızım sen ne yaptın? Ya anne ya bana ne ya? İlk önce babamı çağırdı. Hem, hem ne isterse babam onu alıyor. Kızım bak bir de öyle şeyler yaparsan çok kötü olur. Gel şuraya. Birazcık üzül. Canım, canım kızım. Aynı öz kızlarım. <laughs> Teyzesinin bir tanesi. Ay teyzesi diyorum, yengesinin bir tanesi. Ya gel şuraya, boş duracağım. Niye geliyorum ya? Pardon. Buyurun, ne sorun vardı? Kafasına çok kötü bir darbe yedi. Sağ olsun bizim Ecem kızımız. Ha, tamam bakarız. Hadi gel Ecem'cim. Hemen şöyle yatıralım. Yani çok kötü bir darbe yemiş mi diye bakalım. <gasps> Bu nasıl bir darbe? Başka bir doktorları çağırın. Emredersiniz. Doktorum doktorum. Burada başka kimse yok. Aşağı inemeyiz de. Nasıl ya? Hemen. Kafasına aşırı kötü bir darbe yemiş. Serum takmalıyız. Ay. İğne. Şöyle. Bunu çıkartayım. Şöyle. Kızım sen ne yaptın? E ben bir şey yapmadım. Kendisi geldi. Bayılma taklidi yaptı. Kızım o zaman niye hastaneye gidelim ya? Ne, benim kızıma bağıramazsın, tamam mı? O benim kızım. Öz, öz annesiyim ben onun, öz. Ya sabır bak bir gün Bugün Nazlı'yı Nazlı'yı alıp buradan çekip gideceğim. Bu evden yeni bir eve gideceğiz. Hayır olamaz, izin vermiyorum. Parası benim evim. Parasını veren benim. Su faturasını ödeyen benim. Elektrik faturasını veren benim. Hepsi o kızın yüzünden. Yoksa bu hallere niye düşelim? Ya ama ben vurdum ya. Hı. Size de mi bir şey oldu beyefendi? Ya sabır. Bir de sen çıktın karşıma. Özür dilerim beyefendi. Canım al su iç be. Ah, ver şunu. Ah. Eh, alt kattaymış. Böyle. Ay son. Neyse sonra birazcık ameliyat yerine geçmesi iyi olacak. Ah. Tamam bitti. Ama kötü bir darbe alması doğru. Şunu takayım. Ben bunu niye takmadım? Öf, neyse. E buyurun. Bir şey oldu mu? Nazlı'ya, kızımıza. Ö, üvey, öz. Maalesef. Yani kötü bir, çok kötü bir darbe yemiş. Yani aşırı kürekle, sonra çok kötü bir sopayla bir darbe yemiş. Onun üç kısmıyla hatta vura vura öyle. Hemen. Şöyle. Hemen kızımıza. Ah ya çok kötüyüm. Gelebilirsiniz. Her şey. Arkadaşlar ses için kusura bakmayın. O zaman başlayalım. Yerine devam edelim. Gelebilirsiniz. Ay ya yine yanlış tarafa. Gel şuraya kızım. Beni bekle Aslı. Gel o zaman Can. Geliyorum zaten. Kaçıncı kattayız? İkinci kata geçmeliyiz. Ay sonunda nereye gidiyoruz? Neresi olacaktı? Bakalım. Burada çocuk iki dakika dursun. Bir de ben hamile şeylere bakalım. Her şey güvenli mi efendim? Evet evet çok güvenli. Ah, tamamdır. Başka eksiklerimiz, alınması gerekenler falan var mı?
Tamam. Kıza da yazık oldu. Burada iş bitti mi acaba? Ee, bitiyor. Şey, tamam, diğer bir hastamız buraya gelmesi gerekiyor da. Heh, tamam tamam. Buyurun efendim. Ay canım kızım, çok seveceğim. Hemen diğer taraflara da bakalım. Boş bir yer var mı ona göre. Hı, beyefendi iyi misiniz? Evet evet. Ee, çok iyiyim. Yani öncesinden dünkünden birazcık daha mutluyum. Yani tamam, burası güzel. <laughs> Aklını kaybetmiş deliler. Ve burası boş olacak. Burası numarası iki A. Tamam, götüreyim. Yazık, kıza da yazık oldu. iki A numaralı oda boştur. Gelin. Kızımızı yatıralım. Ay. Ay. Hmm. Hepsi teker teker gelir. Şu an bir sorun yoksa ben gidiyorum. Yok yok, gidebilirsiniz. Tamam. Bir de buradan yeni süt açtım. İşte içer belki. Anne ben istiyorum sütü. İşte kızım bak, sus sus. Gel bakalım, seni de götürelim şeyine. Tamam amca. Ee, neredeydi senin annen? Heh. Anne. Ay canım kızım, kardeşin olacak. <laughs> Tamam, benim de burada işim bitti. Küçük hasta kıyafetleri var mı? Hiçbir tane bile yok. Bir tane. Her neyse. Şuradan ben aşağı kata ineyim. Burada da süt vardı. Amca.
Ah, çok kötüyüm. Çok başım. Amcacığım tamam. Al bakalım istersen. Kalk. Ben sana bir şey ister misin? Ha? Ee, amca ben bir tane bir şey alabilirim yani. Kızım sen gelecek mi? Geleceğim baba. Gel bakalım. Ecem. Ne baba ne? Sen neden Nazlı'ya böyle davranıyorsun? Nasıl yani? Nasıl yani baba? Gel şuraya oturalım. Hı. Yani ona neden kocaman bir darbe yedirttirdin? Baba ya bu konuları senden konuşmuyoruz. Anca annemle konuşuyoruz. Ya sabır, ya levela kuvvete. Ha, burada ay. Ne istiyorsun? Ben annesi kızı armut alayım. Sen ne istiyorsun? Bundan. Hayır sen de armut ye istersen. Ya ben onun yediği şeyin aynısını yemem. Tamam bunu bu sana. Annene de alayım. Ben bir tane içecek içerim. Ay. Hey. Hadi. Baba ben vereyim. İyi, al. Bu senin be. Sağ ol. Al canım. Bunu sana aldık. Sağ ol. Al kızım. Çok güzel. Canım siz eve gidecek misiniz? Ben bugün şey Nazlı ile kalayım. Ee, yok ya biz gidelim yani. Değil mi kızım? Evet evet gidelim. Neyse. Akşam olur. Akşam oldum. Hadi size görüşürüz. Ben burada uyurum. Hadi gel yat amcacığım. Ben de burada uyuyayım. Ay. Hı. Şöyle bir şey koy ya. Gel taşıyacağım ben de bunu. Neyse eve gidelim. Ay bu arada saat akşam oldu. Akşam yemeği yeriz belki bir yerde. Lokanta gibi bir yerde kızım. Tamam anne.
Arkadaşlar size önemli bir açıklama yapacağım. Bu seriyi sonlandıracağız herhalde. Çünkü bütün aldığım, bütün uğraştığım şey gitmiş. Bakar mısınız? Yani ben de anlamadım. Şöyle sabah yapalım. Yani bu da dördüncü bölüme kadarmış. Yani hatta üçüncü bölüme kadar. Bu da bitmiş yani. <laughs> Yani ikinci bölüm bayağı bir izlendi. Birinci bölüm, üçüncü mü ne çok izleme, izlenmedi zaten. Bir ve iki çok izlenemedi. Çünkü zaten izlenmeler kötü oluyor. Olduğu için de arkadaşlar. Yani ben de bu seriyi sonlandırmak zorunda kaldım. Başka bir seri açmayı düşünüyorum. O videoları da siler miyim, silmez miyim bilmiyorum. Bunu attıktan sonra zaten bayağı bir izlensin. Ben onları zaten yine siler miyim bilmiyorum. Yani bu da buraya kadarmış. <laughs> Yani bakar mısın, hepsi getirmiş. Salon, mutfak, Ecem'in odası, ondan sonra neydi? Nazlı'nın Nazlı'nın odası, babaanne odası bitmiş. Bu seri de buraya kadarmış. Hoşça kalın.